Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi sizlere İstanbul YÖS iki bin yirmi birin güzel sorularından iki tanesini çözeceğim. Hemen çözümlere başlayalım. Polinomlar verilmiş arkadaşlar. Sonucu ax kare eksi bx artı on ikiymiş. Buna göre a artı b nedir? Sevgili arkadaşlar, ikinci dereceden bir sonuca ulaşıldığı için polinomumu ikinci dereceden diye düşünüyorum. Yani ax kare ile başlamıyorum. Çünkü çıkardığım zaman e, hangi derece gelirse gelsin birbirini götürecektir. Bu nedenle x kare ile başlayayım. Artı kx artı n diyelim. P x eksi iki yazalım. P x eksi iki. X gördüğüm yere x eksi iki yazıyorum. X eksi ikinin karesi artı k ile x eksi ikiyi çarpıyorum. Kx eksi iki k. Bir de sonda n vardı. P iki eksi x nedir? Bu da x gördüğüm yere iki eksi x yazmamı söylüyor. iki eksi x'in karesi artı k ile çarparsam iki k eksi kx bir de n vardı. Bunları birbirinden çıkaracağız arkadaşlar. Çıkarınca da sonucu şu ifadeye eşitleyeceğiz. Çıkaralım. Eksi ile çarpıyorum. Burası eksi, eksi, artı, eksi oldu. Şimdi x eksi ikinin karesi ile iki eksi x'in karesi aynı şeylerdir. Çift kuvvet olduğu için gider. N'ler de gider. Ne kaldı? Kx. Buradan da artı kx. iki kx. Burada eksi iki k. Eksi iki k da buradan eksi dört k. Neye eşitmiş? Ax kare eksi bx artı on ikiye. X kareli bir ifade olmadığı için a sıfırdır. Yerine yazalım. A sıfır gitti. Burada eksi dört k on iki olacak. Sabit sayılar. Eksi dört k eşittir on iki. İse buradan eksi dörde bölsek k eksi üç çıkar. X'lerin katsayılar da birbirine eşit olacak. iki k ve eksi b. Eksi b eşittir iki k. K'yı az önce eksi üç bulmuştum. Eksi b eşittir. Eksi üç kere iki eksi altı. Eksiler gidiyor. B buradan altı çıkıyor arkadaşlar. sıfır ile altıyı toplarsak cevabımız altı oluyor. Değerli arkadaşlar, devirli ondalık sayı sorusu. Bir tane de bir devrediyor. Bu iki basamakta bir, bu da üç basamakta bir. Bunların ekokunu alırsak altı basamakta bir devrettiğini göreceğiz. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız arkadaşlar bunu açın. yüz yirmi beş, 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 beş böyle gidecek değerli arkadaşlarım. Bu yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş şeklinde gidecek. Bu da yüz yirmi beş, yüz yirmi beş şeklinde gidecek. Sonra Bir altı tane daha yaparsanız yine aynısını bulacaksınız. Şu mavi yazdıklarımın aynısını. Toplayalım. beş, on, on beşin beşi. Evet, toplamını istiyor çünkü. Virgülden sonraki iki bin yirmi birinci rakamı kaçtır? on beşin beşi bir elde. beş, yedi, dokuz, bir de elde on. Yine bir elde on bir, on ikinin ikisi bir elde. beş, on, on iki, on üçün üçü bir elde. on üçün üçü bir elde. beş, yedi, sekiz, dokuz. Sonra şu beş, on, on beş, bir elde iki, dört, altı, yedi. Burası da üç. Sevgili arkadaşlar, şu kısmın devredeceğini söylemiştim. Yani şu şuradan gelen, bu arkadaşlardan gelen kısmın altında ne var? Şurası değil mi? O zaman bunun sonucu sıfır virgül üç yüz yetmiş beş. Bundan sonrası devredecek. dokuz yüz otuz üç, iki yüz beş. altı tanesi. Neden? bir, iki, üçün okekini aldık. Şimdi iki bin yirmi birinci rakamı sorduğu için şu üç tanesini bir çıkaralım. iki bin yirmi birden üç çıkarırsak iki bin on sekizinci rakam bana lazım aslında. altıda bir devrettiği için iki bin on sekizi altıya bölüyoruz. üç kere altı on sekiz, yirmi bir. üç kere altı on sekiz, evet, otuz sekiz, altı kere altı otuz altı, iki. İkinci rakama gideceğiz. İkinci rakam nedir değerli arkadaşlarım? üçtür. Cevap üç olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarınki sınavda da, Cumhuriyet'in sınavında da Sivas Cumhuriyet Üniversitesi sınavına girecek arkadaşlara başarılar dilerim.